Yine Bafa Gölü'nün tam kenarında başka bir restoranta geldik. Az önce uğradığımız yerde gözlemeleri bir gün önceden yapmışlar. Isıtıp veriyorlardı. O sebeple kalktık oradan. Güzel ülkemin güzel insanları biraz insanlara hizmette daha. Evet, şu anda Bafa Gölü kenarındayız. Size Bafa Gölü'nü şöyle bir göstereyim. Burası tam bir doğa harikası arkadaşlar. Yol üzerinde geçerken zaten kenarından geçiyoruz. Yol kenarında birkaç tane kahvaltı yapacak yerler de var.
Evet arkadaşlar, şu anda Kuşadası'ndayız. Bayram öncesi yoğunluğu görüyorsunuz. Bütün İstanbullular buraya gelmiş. Gelmeyin, doldu burası, gelmeyin artık diyorum. Evde oturun, yatın. Oo, baksana ne güzel deniz şeyleri var öyle. Yüzme şeylerine bak. Ne derler bu? Merhaba dostlar. Bugün Güzel Çamlık'tayız. Kuşadası Güzelçamlık. Ee, buradan size bir video çekeceğim. Biraz etrafı gezeceğim bugün. Neler var neler yok. Nerelerde kalınabilir. Denizi nasıl? Bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım size. Bulunduğum yerden başlayabilirim. Ee, yarım pansiyon oteller var. Ben onların bir tanesinin önündeyim şu anda. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Bu bölgede genelde bu tarz oteller var. Ee, güzel görünüyor, yeni binalar. Deniz konusuna gelince bu otellerin önündeki denizlere baktım. Kumluk bir alan yok. Genelde böyle şey yapmışlar. E, taşlı bir yer. E, taşlı bir yer olduğu için de bir iskele yapmışlar. İskeleden girişler yapmışlar denize. O şekilde. Yani çocuklar için çok da uygun değil. E, ben çok beğenmedim. Biraz şimdi ileriye doğru yürüyeceğim. Burada bir e, büyük bir park varmış. O parkın önündeki alanın daha iyi olduğunu söylüyorlar. Oraları gezeceğim. O, bakar mısınız zeytin ağacına? Kaç yaşında kim bilir. Biraz gezelim birlikte dostlar.
Bu bölgede tatil yapmak isteyenler, denize girmek isteyenlere, güneşlenmek isteyenleri anlıyorum ama bu kadar aşırı sıcakta güneşlenmek ve denize girmek bilmiyorum, benim mantığıma biraz ters geliyor. Yani bilmiyorum, fazla sıcağı mı sevmiyorum acaba diye düşünüyorum. Yani çok sıcak gerçekten. Şimdi yürüyerek bir gezeyim, gezmeye çıktım ama o kadar sıcak ki yürüyemiyorum bile. Eh, yani denize girmek eyvallah ama aşırı sıcak gerçekten bunaltıyor insanı. Normalde yürüyerek Güzelçamlı Milli Parkı'na ulaşmaya çalıştım ama görüyorum ki çok kolay olmayacak bu iş. Bu sıcakta oraya kadar yürümek gerçekten zor. Şimdi biraz ileriye gelince küçük bir kumsal gibi bir yer var. Kum mu değil mi? Onu şimdi göreceğiz. Yani kumsalı herkes çevirmiş. Herkesin ortak kullanması gereken alanları küçük pansiyonlar, oteller çevirip kendi alanlarına çevirmişler. Ve bence bu çok doğru bir şey değil gerçekten. Yani kumsallar herkese açık olmalı. Kimsenin tek elinde olmamalı ve insanlar istediği gibi denize girebilmeli diye düşünüyorum. Zaten yasalarımızda da bu böyle diye biliyorum. Yani kumsallar, denizler kimsenin özel malı değil, olmamalı diye düşünüyorum. Yine gördüğünüz gibi çok taşlık, ara ara kumsal olan yerler var.
Şimdi biraz önce e, öğrendim ki Güzelçamlı Milli Parkı'na yürüyerek gitmek pek mümkün değil. O sebeple arabayla gitmeyi deneyeceğiz. Ee, içeride sadece şeyler varmış. Beyefendinin söylediğine göre birkaç tane, beş altı tane koy varmış. Ve kumsallar varmış. Çok temiz ve güzel olduğunu söylüyor. Gitmeye değer mi değmez mi? Şunu o an değerlendiriyorum şu anda. Ee, dediğim gibi bu sıcakta gitmek çok da akıllıca görünmüyor açıkçası. Zeus mağarası, Zeus mağarasının olduğunu söylediler. Çok mağara meraklısı bir adam değilim ama sizler için gider miyim? Öncelikle nerede olduğunu bir tespit edelim. Ona göre karar vereceğim, gider miyim gitmez miyim? O kadar sıcak ki inanın hiçbir yere gidilecek gibi değil.